Kıymetli kardeşim, arkadaşlarından namaz kılmayan varsa, ailenden namaz kılmayan varsa onlara bu videoyu gönder. Ona şunu hatırlat. Bir kul namaza durduğu zaman işlediği bütün günahları onun başının üstüne konulur ve her rükuya ve secdeye gittiği zaman o günahları dökülmeye başlar. Bu namazın sadece küçük bir fazileti ki ne kadar külli faziletleri vardır. Hem kalbimize huzur veriyor, hayatımıza bereket katıyor, hem de ahiretimize bu kadar sevap kazandıracak. Namaz dinin direği. Siz niçin cehenneme girdiniz diye cehennem ehline sormuşlar. Lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik demişler. Peygamber Efendimiz namaz gözümün nurudur diyor. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde ettiği andır. Bundan mahrum olmak kadar yanlış bir karar var mı? Böyle bir karar hayatımızda olabilir mi? Hem cisme de hafif bir yüktür, ağır bir yük değildir. Adeta ruhun teneffüsü, o huzur çeşmesidir namaz.